Kınayı bununla yakacağız. Hı?
Söylemek zorundayım. Bizim Mahua'nın her şeye bir çözümü vardır.
Hey, ne yapıyorsun sen?
Ne? Kocan için kına yakıyorsun. Bırak da kocan yapsın.
Vay canına. Bu kına çok güzel bir renk verecek çünkü Aryan yaktı.
Haklısın babaanne.
Ben buraya seni mahvetmeye geldim Mahua. Ne olursa olsun bu niyetimden asla geri adım atmayacağım. Ve sonunda kazanan ben olacağım.
Annem ve ben bugün dua etmek için mabede gittik.
İyi etmişsiniz.
Ne yapıyorsunuz?
Gel teyze, tatlı al.
Peki. İşte Aryan ve Mahua'ya vuracağım son darbe geliyor.
Oğlum neyin var?
Neyin var Aryan?
Ah. Sana neler oluyor oğlum?
Aryan?
Ha söyle, ne oldu?
Aryan neyin var senin?
Bilmiyorum, sanki biri vücuduma iğne batırıyor gibi.
Ah, bir bakayım, göster hadi. Kan. Burası neden kanıyor?
Sanki beni böcek ısırdı Mahua. Sorun yok, iyileşir.
Hadi git dinlen sen. Ben ilaç getiririm, hadi.
Sakin ol.
Abla, bak seni tekrar uyarıyorum. Gelininin kötü kaderi oğlunu da etkiliyor.
Sürekli yaralanmayı nasıl başarıyorsun Aryan? Kendine biraz dikkat etsene.
Sakin ol, bana bir şey olmaz. Tanrı bizim yanımızda. Yani endişe etme.
Aryan, inan bana bu olanların hiçbiri normal değil. Annem ve baban endişelerinde çok haklı. Onları sakinleştirmek için bu planları yapan kişiyi suçüstü yakalamalıyız. Ama nasıl? Hey Aryan, dikkat et.
Biliyor musun Mahua? Beni ne yapıp edip kendine aşık eden bu kadın Viren'i de mutlaka yakalayabilir. Çünkü sen çok güçlü bir kadınsın. Bak, tüm bunları kim yapıyorsa ne olursa olsun onu yakalayacağımıza inancım tam. Çünkü sen benim her zaman yanımdasın.
Aryan, dürüst olmak gerekirse ben ablamdan şüpheleniyorum. Bence ona dikkat etmeliyiz.
Bundi kızım, senin bugünden sonra çok daha dikkatli olman gerekiyor. Mahua benden şüpheleniyor. Onun şüphelerini haklı çıkarmamalıyım.
Abla, hemen benimle gel. Hadi.
Nereye?
Hastaneye.
Neden?
Hadi birlikte hastaneye gideceğiz.
Hayır, hayır gitmeyeceğim, gitmeyeceğim ben.
Abla benimle gel diyorum.
Hayır gelmem, gelmem ben.
Hadi hastaneye, hadi yürü.
Hayır gelmem. Ben gitmek istemiyorum.
Sana benimle gel dedim.
Hayır gelmeyeceğim, çok korkuyorum.
Hiçbir şey olmayacak.
Hayır gitmek istemiyorum.
Abla gitmemiz gerek.
Hayır, hayır ben oraya gitmek istemiyorum.
Gitmek zorundasın. İtiraz istemiyorum abla.
Hayır olmaz.
Şimdi benimle hastaneye geliyorsun.
Aa, ben gitmek istemiyorum ama.
Hadi yürü. Yeter artık abla.
Sana istemiyorum dedim.
Benimle birlikte geliyorsun.
Ben doktora gitmek istemiyorum ama çünkü ondan çok korkuyorum.
Gelmek zorundasın.
Hayır, hayır gitmeyeceğim. Ben doktordan korkuyorum.
Aslına bakarsanız bu zavallı kızın akıl sağlığının bu Mahua yüzünden bozulduğunu düşünüyorum.
Anne! Neden anlamak istemiyorsun? Uğursuzluk diye bir şey yoktur anne, lütfen. Müstakbel karımla böyle konuşmayı bırak artık. Ölmek zorunda kalsam bile Mahua ile mutlaka evleneceğim.
İşte tam da istediğim buydu. Şimdi Arya'nın canını alacağım ve bundan da kardeşim Mahua sorumlu tutulacak.
Hasta olan kim?
Hasta olan o. Hemen götürün.
Hayır, ben gitmek istemiyorum Mahua. Lütfen beni gönderme. Hayır oraya gitmeyeceğim.
Abla! Abla!
Gitmek istemiyorum. Beni gönderme.
Abla lütfen yapma böyle.
Buna dayanamam.
Lütfen sakin ol.
Ben deli değilim. Ben gitmek istemiyorum. Hayır gitmeyeceğim. Ben çok korkuyorum. Olmaz. Beni gönderme Mahua. Onlarla gitmek istemiyorum. Beni gönderme kardeşim. Lütfen beni gönderme. Ben çok korkuyorum Mahua. Lütfen.
Mahua, eğer Bundi gerçekten rol yapmıyorsa, gerçekten kardeşin hastaysa bu büyük bir günah olur.
Hayır Arya. Bu günah değil, bir zorunluluk. Her ne yapıyorsam onun iyiliği için yapıyorum. Eğer hastanede kalırsa ona daha iyi bakarlar, onu tedavi ederler. Doktorların kontrolünde olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.